Genellikle aniden ölüyorlar bu hastalar. Rahatlıkla oradan damar yırtılabilir. Tüm dünyada ölümlerin bir numaralı sebebi.
DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'e aort yırtığı teşhisi konuldu. 12 saat süren ameliyatın ardından Önder'in 5 gün boyunca uyutulacağı bildirildi. Hatırlarsanız bu teşhis oyuncu Oya Aydoğan'a, eski milli futbolcu Ersen Martin'e de konulmuştu. Peki süreç nasıl ilerliyor? Profesör Doktor Ertuğrul Okuyan'a soralım.
Ayak parmaklarının tırnaklarına kadar tüm kanı taşıma görevini üstlenen çok önemli bir damar aort damarı. İç tabakada bir yırtık oluşuyor ve kan akımı medya dediğimiz tabakaya doğru gidiyor. Normal kanal ne? Damarın içinden akan ama yırtık oldu. Damarın iç orta tabakasından kan akmaya başladı. Burası yalancı tabaka.
Peki buna ne sebep oluyor? Neler tetikliyor?
Evet. En büyük sebebi yüksek tansiyon. Balonlaşma olur damarda. Çok rahatlıkla oradan damar yırtılabilir, patlayabilir. Marfan sendromu dediğimiz doğumsal bir hadise var. Bazı bağ dokusu hastalıkları bunlar sebep olabilir. Nasıl önlenebilir? Ya benim şikayetim yok. Tansiyonum 15-16 ama bir şey olmuyor. İlaç veriyorsunuz, kullanmıyor.
En ufak bir problemin üzerinde durmamız gerektiğini söylüyorsunuz diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Obezite, dengesiz beslenme, sigara da önemli bir risk faktörü.
Tedavi süreci nasıl ilerliyor?
Genellikle aniden ölüyorlar bu hastalar. Çok hızlı tanı ve çok hızlı müdahale edilmezse dakikalar içerisinde hastayı kaybederiz.